Herkese merhaba. İyi görünüyor muyum?
Evet, çok güzel görünüyor.
Tamam. Yok ya, yapmayacağım ben bu işi. İyi ki de yapmışım. Burada şey olsa da aksa ben onları okusam. <laughs> Dikkatimi dağıtıyor. Baştan alacağım ya. Ne oluyor bana bugün? <laughs> Tekrar mı? Herkese merhaba. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur. Olmadıysanız da hızlıca aşağıdaki abone ol butonuna basabilirsiniz. Herkes gibi ben de pandemi sürecinde 3 aydır dışarıya çıkmadım. Sosyal mesafemi koruyarak bugün biraz hava alacağım. Kendimi daha iyi hissedebilmem için de makyaj yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Hem günlük makyajımı nasıl yapıyorum hem de Ferda kimdir ondan bahsedelim. Her makyajda olduğu gibi günlük makyajımızda da cilt temizliğimiz önemli. Cilt yapınıza uygun olan temizleme suyunuzla cildimizi temizliyoruz. Ben bunun için Bioderma'nın temizleme suyunu kullanıyorum. Bir ayna alacağım şimdi elime. Yağlı bir cildiniz varsa Bioderma ürünlerini tavsiye ederim. Temizleme suları da var. En azından gözeneklerinizi sıkılaştırmış olur. Evet, cildimizi temizliyoruz. Temizledikten sonra biraz kurusun. Benim cildim kuru olduğu için nemlendirici bir krem kullanacağım. Niye nemlendirici kullanıyorum? Fondöten uygulayacağımız için cildimiz pul pul gözükecektir. Hiçbir kadın bunu istemez bence. Nemlendirici bir aldım. Bunu elle de uygulayabilirsiniz ama ben fırçayla uygulanacağım. Fırçayla uygulayacağım. Uygulanacağım değil tabii ki. Hava güzel. Ben güzelim. Elbisem güzel. Dünya güzel. <laughs> Sen güzelsin, güzelsin. Güzelce cildime nemlendiricimi yediriyorum. Homojen bir şekilde. Şimdi nemlendiricimizi sürdük. Cildime nüfus edebilmesi için bir 10 dakika bekleyelim. Geçmedi mi hala? Bitmedi mi ya? Müzik çalsana, müzik oynayalım. Müzik oynayalım ne demek acaba? <laughs> 10 dakika oldu mu? Bitti mi?
Bitti.
Oh, süper. Tamam. Evet, artık makyajımıza hazırız. Ben her makyajda ilk önce kaşlarımdan başlıyorum. Neden? Göz kapağımla kaşım arası biraz düşük olduğu için göz kapağımı yukarı kaldırmak istiyorum. Kaşlarıma da şekil vermek istiyorum. Kaşlarımızı çizmeye başlayalım.
Ben İstanbul doğumluyum. Aslen bir Arnavut kızıyım. Uzun yıllar turizm ve organizasyon sektöründe yer aldım. Ve artık bu ekonominin de yerle bir olduğu dönemlerde işten çıkarıldım. İşten çıkarılmadan önceki sürecimde de makyaj eğitimi aldım. İyi ki de yapmışım. Zaten hayalini kurduğum bir şeydi. Onlardan bir tanesini gerçekleştirdim ve şu anda onunla ilerliyorum. Şimdi kaşımı hafif kavisle yukarı kaldırdım. Bakın, farkı görebiliyor musunuz? Bak. Şimdi aynı uygulamayı diğer kaşıma da yapalım. Evet. Kaşlarımızı tamamladık. Şimdi bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Şimdi göz kapaklarımı renklendireceğim. Bunun için concealer kullanacağım. Bunu çok fazla uygulamayacağım. Minik minik süreceğim. Şimdi iki gözümüzü de aynı eşit renkte uyguladık. Şöyle ki açık tonlarda bir renk alacağım. Kriz bölgesi dediğimiz şu göz kapağının üstündeki kemikli kısım kriz bölgemiz oluyor. Bunu biraz hareketlendiriyorum. Şimdi diğer gözümü yapayım. Göz kapağımızı renklendirdik. Ben günlük makyajlarımda eyeliner çekmeyi çok seviyorum arkadaşlar. <laughs> Ve bunun için de kalem eyeliner çekeceğim. Herkes şeyden çok çekiniyor mesela. Nasıl çekiyorsun eyeliner'ını diye. Göz kapağınıza göre, göz şeklinize göre bunu uygulaya uygulaya yapabiliyorsunuz. Göz bitiş kısmından yukarıya doğru bir çizgi atıyorum. Bırakmış olduğum son uç, onun bir tık altından aşağıya doğru şeridimi indiriyorum. Yalnız böyle çekmek de biraz zormuş. Oturarak makyaj yapmayı sevmiyorum ben. Bir dakika ya, ben bunu çekip gelsem mi? Ben şunu ayaktayken bir çekip geleyim, olur mu? Geldim. Eyeliner'ımı çektim de geldim. Şimdi bir sonraki aşama olarak rimelimizi sürüyoruz. Kirpiklerimizi hareketlendiriyoruz. Gözlerimizin şekli ortaya çıkıyor. Rimel sürerken, rimel değil rimel bu arada. Dikkat etmeniz gereken tek şey kirpiğinizin kökünden uca kadar gelmesi. Şu hareketi uyguluyoruz. Kirpikler yukarı kalkacaktır. Benim kirpiklerim çok uzun değil ama kısa da değil. Fakat düz çıkıyor. Dolayısıyla yukarı doğru hareketlendiriyorum. Şimdi aynı uygulamayı diğer gözüme de yapacağım.
Eyelinerımızı ve rimelimizi buluşturduktan sonra ten makyajımıza geçebiliriz. Bunun için biraz göz altlarımı eşitlemem gerekiyor. Siz de görüyorsunuzdur. Şu yanak bölgelerimde bir kızarıklık var ve göz altında biraz morluklar var. Onları eşitlemek istiyorum. Şimdi fırçamla dağıtacağım. Ben bu concealer'ı aynı zamanda aslında fondöten olarak da kullanıyorum. Sadece yanaklarıma, alnıma çok uygulamıyorum. Ve günlük makyajı olarak da dışarıya çıkıyorum. Zaten yaz geldi. Cıvıl cıvıl oldu ortalık. Ben yaz aylarında çok makyaj yapmıyorum. Ama renk eşitsizliğiniz varsa teninizde BB kremler kullanabilirsiniz. Evet, gözümüzün altında toparladık. Şimdi hızlıca fondötenimi sürüyorum. Şimdi fondöten fırçamla fondötenimi tenime uyguluyorum. Çok değil. Ola ki fondöteniniz size fazla geldi. Makyaj süngerinizle bunu inceltebilirsiniz. Makyaj süngerinizin nemli olmasına özen gösterin. Ten makyajımı da uyguladım. Şimdi elmacık kemiklerimi biraz ortaya çıkarmak istiyorum. Dolayısıyla allık kullanacağım. Biraz bronzer tarzında bir şey kullanıyorum. Çok pembeli girmek istemiyorum. Malum yaz. Biraz ışıldamak gerekiyor. Highlighter uygulayacağım. Çok değil. Işıldamak güzeldir. Son olarak da dudağımızı şekillendirip makyajımızı bitireceğiz. Bu arada ben kendimden hiç bahsetmedim. Zamanla tanırsınız beni ya. Benim makyajım bitti. Dışarıya çıkmaya da hazırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İlk heyecanla bir video çektik. Ben çok heyecanlandım. Hatam olduysa gülüp geçin lütfen. <laughs> Çünkü ben çok eğlendim ve çok güldük. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir. Like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone, abone geçiyor bak burada görüyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimlerimi almak istiyorsanız da zili tuşluyorsunuz. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın. Güle güle.